Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Şimdi arkadaşlar biz Subway Surf oynayacağız. Videoda mıyız? Hep videodayız. Arkadaşlar şimdi, şimdi şuradan Subway Surf'ı açalım. Arkadaşlar bu Subway Surf'a yeni güncelleme gelmiş bu arada. Yeni yılbaşı güncellemesi. Bunu da söylemeyi unuttum size. Yeni yılbaşı şeyler gelmiş, eşyalar falan, karakter. Ben bu oyunu yanlışlıkla videoda video çekmeden önce oynamışım. Sorry bir dakika arkadaşlar. Ben buraya bakmadım. Görevlerin bazıları olmuş. Arkadaşlar burada arkadaşlar bakın. E, gingerbread'leri toplayınca arkadaşlar bakın şu gingerbread'leri e, level atıyoruz arkadaşlar. Başladık oyunumuza. Ben gingerbread'leri de toplamışım yanlışlıkla arkadaşlar. Ben şu gingerbread'leri toplayayım arkadaşlar. Ay. Sorry bir dakika. Anahtarımı kullanmam gerek. Bir dakika, bir tane anahtarımı. Şimdi bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Bir tane alamadım ya gingerbread'i. Neyse sonra alırız arkadaşlar. Önüme gelirse alırım ben direkt. Hayır, kimine değmiş? Hayır, kimine değdim yanlışlıkla. Kutu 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 alayım, aldım. Maç bittikten sonra, maçtan çıktıktan sonra çıktıktan sonra arkadaşlar açacağım şu kutuyu. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Şunu alayım. Ayda alamadım ya. Arkadaşlar şu şanssızlık videoya mı geldi acaba? <laughs> Bir şeye bakıyorum. Ha, hiçbir şey yok. Ay. Neyse arkadaşlar ben maçtan çıkayım. Açayım kutuyu. iki yüz altmış altı. Lan bir tane daha mı kutu ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bakalım. Heh, geldim. Tamam. Devam. Hadi bakalım. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz ve ayakkabı buldum. Hadi bir gingerbread. İki gingerbread bana çok lazım. Gingerbread'leri aldık da arkadaşlar. Ve atacağız. Gingerbread mi o? Ya da o. Bakın şey yani U'ya benzeyen bir harf, harf şeyi kırmızı renkli olan. Hadi bakalım.
Lan ölecektim sandım. Hayır. Hayır arkadaşlar, no no. Ya bak arkadaşlar, şöyle de konuşunca sesim neden böyle çıkıyor anlamıyorum. Değişme, değişmeyin geçtim anlamadım ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Umarım hemen, umarım hemen. Hayır ve gingerbread bulamadım. Umarım. Ben tekrar ediyorum çünkü arkadaşlar. Dediğim gibi şu gingerbreadleri aldıkta levelim artacak. Ya her güncelleme getirecek dedi ve bunları sevmeyin ya. Emeklerimiz boşa gidiyor. Yani söyledim ve silinmeye gitti. Silinmeli harbiden. İkinci oyuna güncelleme geldikçe silinmeli verirler. Arkadaşlar gingerbread'in bir tanesini bulduk diyordum. Hadi bakalım alalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Lan ölecektim az daha. Kaykay neden almıyorum ben? Az önceden neden kaykay kullanmıyorum ya, unuttum. Şimdi, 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 şimdi bir tane daha gingerbread buldum lan. Alayım, yıldızmış lan. Ölürsem bir tane daha spam alalım. Önce kaykaya gidiyorum şu an. Öldüm öldüm. Ölmedim arkadaşlar. Yanlışlıkla söyledim. Hadi. Aa, tekrar spamladım. Hı? Bir tane daha alalım gingerbread ve tamamlandı. Ya ben alayım mı ya şuradan gingerbread'i? Marketten alayım mı X iki gingerbread'i? Elmasım ee, elmasım ya anahtarım şimdiden bitmişti çünkü az önceden ben anahtar harcıyorum. Bir dakika arkadaşlar, beşe geliyorum. Devam arkadaşlar, geldim. Bir şey olmuştu orada. Hadi bakalım. Bu maçtan sonra çıkarım ben arkadaşlar herhalde ya. Öldüm. Ben şunu alayım çıkayım arkadaşlar.
Dediğim gibi telefonda fazla video çekemiyorum ben. Çünkü telefonumda yer çok doluyor arkadaşlar yani. Videolar çok oluyor. O yüzden telefon donuyor. Neyse arkadaşlar. Video bitiriyorum dediğim gibi. Çok fazla video çekersem telefondan telefon kasmaya başlayacak. Neyse arkadaşlar, video bitiriyorum. Bay bay.